Meyhane kavramıyla hukuk arasında ne var ne yok bakmaya başladım. Ee, Atatürk leblebiyle, nohutla çok rakı içti lafı var. Ya bu solcular da meyhaneden ülke kurtarmaya kalkıyorlar lafı var ama ben öyle değilim, öyle öyle görüşte değilim. Tam aksine bir avukat olarak bu şahsen kendi hukuk projelerimde meyhanenin yer, yerini katiyen e, yadsımam. Bergama, Uşak, Efemçukuru altın dosyalarında, Kenan Evren'in darbesinde, Demirel'in yaptıklarında, Gökova santrallerde, Özal'da, bu Amerikan-Alman şirketinin Monsanto'nun yediği haltlarda, Medeni Kanun'un yüz elli dokuzuncu maddesine göre kadınlar kocalarından izin almalı dosyasında, sivil itaatsizliklerinin önemi e, meselesinde, bu Alsancak'taki elektrik fabrikasına gökdeleni engelleme dosyasında, Konak'ta galeriya yapılaşmasını engellemede, Hilton'un otuz yıl boyunca bir lira para kazanmadık deyip çekip gitmesinde, Yamanlar'da çöp depolama tesisini engellememizde, Çeşme'de Cumhurbaşkanı'nın korkunç, çılgın bir turizm e, kararı vererek Çeşme'nin canını okumasında ben işte meyhanede o rakılarla e, tasarım yaptım, iş tuttum. Dolayısıyla ve meyhaneleri seviyorum. Ee, hele Kemal'in meyhanesini <laughs> daha çok seviyorum.